Merhaba arkadaşlar, Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün size airdrop ihtimalli bir testnet'ten bahsedeceğim. Near ekosistemindeki bir testnet, SpinFi, Spin Finance. Biliyorsunuz daha önce biz airdroplardan iyi kazanmıştık. Özellikle Apollo X airdrop'undan binlerce dolar kazanmıştık. Bakalım aynı kazanç bunlarda da olacak mı? SpinFi'de de olacak mı? Şimdi Near ekosistemindeki bu SpinFi'yi adım adım nasıl yapacağız onu göstereceğim. İlk başta testnet wallet'ı almak için açıklamalar kısmındaki bu adrese wallet nokta testnet adresine geleceksiniz. Burada ben daha önce almıştım adres. Şimdi tekrar göstereyim nasıl alınacağını arkadaşlar. Burada Create New Account diyorsunuz. Siz daha önce almadığınız için size ortada çıkacak. Basıyorsunuz Create New Account'a. Herhangi bir şey yazıyorsunuz. Ne yazalım? Kripto Kurdu üç yazalım. Evet. Uygun diyor. Basıyorum. Evet. Şimdi kod verecek bana. Gizli kelimeler verecek. Bunları da anladım diyorum. Gizli kelimeleri verdi. Gizli kelimeleri güzel bir yere kaydettikten sonra arkadaşlar devam diyorsunuz. Buradan yedinci kelimeyi istiyor benden. yedinci kelime hemen girelim ve tamamladık. Şimdi hesabımız oluşacak. Evet, hesabımız oluştu arkadaşlar. İçinde de otomatik olarak para var. iki yüz Near, yaklaşık yüz doksan dokuz nokta doksan dört Near var. iki bin yüz dolar ediyor. Kripto kurdu üç nokta testnet burada hazır. Herhangi bir musluktan vesaireden ek para almamız gerekmiyor. Şimdi buraya bağlayalım pin nokta fi'ye. Burada Connect to Near tuşu var arkadaşlar. Buna basıyoruz. Cüzdanımızı bağlamak için kripto kurdu üç nokta testnet'e bağlanmak için onay istiyor. Onayı veriyoruz. Bir onay daha istiyor. Bunu da onayı verdik. Burada Trading Key eklememizi istiyor. Ben de ekliyorum. Tuşa bastım. Buradan gene onay istedi. Onayı da verdim. Burada işlemleri her seferinde onay almamak için bir Trading Key onayı istedi. Baştan onu verdik. Şimdi arkadaşlar bu onayı verdikten sonra ilk başta yapmamız gereken burada yüz testnet U S D C'si almak için buna basmak. Bastık. Evet, şimdi onayı istedi. Bunu da onayını verdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi U S D C geldi. Hesabımıza yüz U S D C. Şimdi burada Near yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz tane, e, cüzdanda duruyor. Bunu hesaba aktarmak için şuradaki deposit tuşuna basıyoruz ve yüz tane Near'ın altmış tanesini hesaba aktaralım. Deposit tuşuna bastım. altmış tane Near'ı eklemek için, deposit etmek için onayı da verdim. Evet, Near de eklendi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Near ve U S D C altmış Near burada duruyor şu anda. Cüzdanda değil, hesapta, SpinFi'da. U S D C'de yüz tane var. Evet arkadaşlar, burada şimdi üç tane coin var. Near, Paras ve Skyward. Üçünü de bir alım satım yapalım. Near önce bir alım satım yapalım. Burada alım ve satım var. Ee, Near hemen alalım. Limit ve market emri var. Ben market emrinden alayım. Ne kadarlık alayım? Bir on beş dolarlık Near alayım. Bastım tuşa ve alım gerçekleşti arkadaşlar. Aşağıda da görüyorsunuz. E, buy emri vermişim ve bir otuz yedi nokta altmış bir tane almış. on doksandan filled diyor. Zaten burada da görüyorsunuz bir nokta otuz sekiz buraya geldi. Şimdi bir de satım yapalım Near'ı. Bu sefer de limit emrini kullanalım. Burada almak için bekleyen on nokta yetmiş beş kırk beşten bekliyor. Ben hemen on nokta yedi basıyorum buraya. Hemen satsın diye. Ne kadar Near satalım diye soruyor. İki tane Near satalım. Bastık arkadaşlar tuşa.
Ve bu da gerçekleşti. Cüzdanımızda arkadaşlar burada görüyorsunuz gerçekleştiğini. Bu cüzdanımızda elli dokuz nokta otuz sekiz tane Near kaldı. Near alım satımını yaptıktan sonra arkadaşlar diğerlerine deneyelim. Paras var. Paras U S D C, buna geçelim. Şimdi Paras'ın fiyatı ne kadarmış? bin dört yüz dolar ve altı yüz on dolar. Çok uçurum var tabii ki testnet olduğu için. Hemen alalım arkadaşlar. Marketten ne kadar alalım? Bir yirmi dolarlık alalım. Al diyorum parası. Market emri. Ve bu da gerçekleşti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır on dört tane parası aldım. Burada sıfır nokta sıfır bir gözüküyor. Virgülden sonra iki tane gösterdiği için. Şimdi aldığımızın yarısını satalım. sıfır nokta sıfır sıfır iki tanesini satalım. Bastım satış tuşuna. Aldığımın bir miktarını satıyorum. Evet, bu da gerçekleşti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır sıfır iki sattım. E, bu değişmedi çünkü virgülden sonra iki haneye gösterdiği için onu etkilemedi. Şimdi bir de son olarak arkadaşlar Skyward U S D C'de işlem yapalım. Burada da önce alım işlemi yapalım. yedi bin sekiz yüz doksan beş ve iki bin yüz elli dört iki tane burada farklı rakam var. Bu sefer limit emrini kullanalım. iki bin yüz elli dörtten almak isteyen var. Ben de iki bin yüzden bunu satayım o zaman. Daha doğrusu iki bin yüzden alım emri vereyim. Ne kadar alacağım? sıfır nokta sıfır sıfır iki alayım. Aldım. Alış tuşuna bastım daha doğrusu. Evet arkadaşlar, şimdi gerçekleşmesini bekliyorum. Evet, bu işlem gerçekleşmedi. İşlemi ben kapatıyorum arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi işlemi de burada cancel etmiş olduk. Şimdi tekrardan emir girelim. Bu sefer market emri girelim. Ne kadarlık market emri girelim? on beş dolarlık bir market emri girelim. Al diyelim Skyward. Bakalım oldu mu bu sefer? Evet, Order History'de Skyward gözüküyor. İlki cancel olmuştu. İkincisini almış arkadaşlar. sıfır nokta sıfır on dokuz tane almış. O yüzden burada gözükmüyor. Şimdi aldığımızın bir kısmını da satalım burada. sıfır nokta üç sıfır beş girelim. Sat diyorum. Ve bu da gerçekleşti arkadaşlar. Skyward'un da hem alışını hem satışını yapmış olduk. Arkadaşlar bu testnet bu kadar. üç tane zaten burada var. Coin, Near, Paras ve Skyward. Üçünde de alım satım gerçekleştirdik. Testnet parasını aldık U S D C'yi. Bu şekilde işlemleri yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi airdrop ihtimali olursa eğer ileride bunun duyurusunu size yapacağız. Siz de yapmak isterseniz bu adımları takip etmeniz yeterli. Kripto Kurdu kanalına halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.